Günaydın. Asaf uyanmış. Günaydın. <laughs> Anneannenin çok tatlı Asaf'ıdır o. Çok tatlıdır o. Anneannesi çok sever Asaf'ını. Çok sever. Asaf'ın anneannesinin ballı Asaf'ıdır o. Ballıdır anneannesine değilmiş. Anneanne de yatıyor bakın. Çocuklar, Asaf'ın ne güzel uyku tulumu varmış. Bu senin uyku tulumun mu Asaf? Çok güzel. Renkleri ne renkmiş sen biliyor musun? Renklerini say bakalım.
1, 2, 3, 4.
4 tane rengi varmış. Ne renkmiş? Yeşil, beyaz, siyah, kırmızı. Değil mi? Evet. Çok güzelmiş. Asaf'ın çorapları da güzel. Değil mi çocuklar? Asaf'ımın her şeyi güzeldir. Asaf anneannesine dermiş, değil mi? Sen anneanneye dediğin için mutlu oldun mu? Evet, bak Asaf anneannesine dediği için mutlu olmuş. İyisin anneannesi Asaf'ın ballarından. Çocuklara hoşça kal diyelim mi Asaf? Hadi hoşça kalın de, bay bay yap. Hoşça kalın çocuklar. Bay bay. Asaf size hoşça kalın diyor. Öpücük de at Asaf. Bir de öpücük at. Evet, tamam.